Kıymetli dostlar, elimdeki eser Mehmet Said Efendi'nin Anne Nasihatleri adlı eseri. Bu kitabın yüz yetmiş, yüz on yedinci sayfasında şöyle güzel bir nükte anlatılır. Büyüklerden biri şöyle demiştir. otuz yıldan beridir bana itaat etmeyen bir oğlum var. Bana olan asiliğinden dolayı Allahu Teala'nın azabıyla karşılaşır korkusuyla hiçbir zaman ona şöyle yap veya böyle yap diye bir şey söylemedim. Her anne baba bu zat gibi sabırlı davranamayabilir. Ama evlatlarının yapamayacağını bildiği şeyleri onlara söyleyip de kendine isyan ettirmemelidir. Büyük bir zahmet, büyük bir meşakkatle büyüttüğümüz evlatlarımızın dünya ve ahiret saadetinden mahrum olmamaları için onlara dua etmeli, yardımcı olmalıyız. Anne ve babanın evlatları üzerinde hakkı olduğu gibi evlatların da anne baba üzerinde hakkı olduğu unutulmamalıdır.